Ben ne dağları taşları atlattım. Yüreğine sevgimi patlattım. Nice aşkları da tam çatlattım. Seni sevdiğimi herkese anlattım. Ben ne dağları taşları atlattım. Yüreğine sevgimi patlattım. Nice aşkları da tam çatlattım. Seni sevdiğimi herkese anlattım. Al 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 sevgimi al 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 al. Yüreğine al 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 al. Hadi hızlandır. Beni kandır hadi inandır. Al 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 sevgimi al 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 al. Yüreğine al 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 al. Hadi hızlandır. Beni kandır hadi inandır. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Allah. Na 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 na. Na. Ben ne dağları taşları atlattım. Yüreğine sevgimi patlattım. Nice aşkları da tam çatlattım. Allah'ım, seni sevdiğimi herkese anlattım. Al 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 sevgimi al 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 al. Yüreğine al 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 al. Hadi hızlandır. Beni kandır hadi Allah'ımıza. Al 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 sevgimi al al al. Yüreğine al al al. Hadi hızlandır beni kandır Emel Hanım hadi inandır.